Herkese merhaba. Bugün karaoke nasıl yapılır onu göstereceğim. Yapmamız gereken bir program var. Bu programdan yapıyorum. Karaoke Video Creator var. Bu Karaoke Video Creator kısmı cracked olması gerekiyor. Crack olmadan kayan yazı yapabilirsiniz ama kayan yazımızın üstünde Karaoke Video Creator'ın reklamı çıkar. Bu yüzden buna crack gerekiyor. İsterseniz yorumlara e-posta adresinizi bırakarak ben bunu size atabilirim. Dedikten sonra uygulamamızı açıyoruz ve buraya bir karaoke eklememiz gerekiyor. Yani ses eklememiz gerekiyor. Ben Orhan Gencebay'ın Kaderimle Oyunu olarak yapmak istiyorum. Bunu buraya atıyorum. Sürükleyip bırakıyorum. Bıraktıktan sonra müziğimizi dinleyebiliriz istersek. Bunu dinliyorum, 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 dinliyorum. Dedikten sonra bu yaklaşık 33-34 saniye olarak başlaması gerekiyor. Burada başladığını biliyorum. Buraya başladığı için aklımda tutuyorum saniyesini. 34 saniyede başlıyor diyorum ve Google'a girip buradan Kaderimin Oyunu olarak sözlerini alıyorum, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra bakıyorum ki 33 saniyede 34 saniyede olması gerekiyormuş. Buraya enter kısmına basıyorum ve üstte birazcık bekleme süresi ekliyorum kendi kafama göre. Ekledikten sonra arkadaşlar burada karaoke için yapmamız için burada yani lyrics yapmamız için bir buton var. Bu butona basıyorum. Müziğim geç başladığı için buradan alıyorum. Şöyle alalım hatta. Şurada başlayalım. Space tuşuna basıyorum. Buradan bakın. Buraya basabilirsiniz. Geri almak için buraya basabilirsiniz. Veya şöyle bir dakika durdurayım müziğimi. Veya arkadaşlar bakın. Biz karaoke yapmamız için space tuşuna basıyoruz. Burada yazıların üstünde gördüğünüz gibi böyle geçiyor. Bunu mesela ben yanlış yaptım diyorum. Silme tuşu var arkadaşlar. Burada silme tuşuna geri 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 olarak basıyorum ve yapıyorum. Daha sonrasında burada bakın. Space tuşunuz bozuk olabilir veya herhangi bir tuşunuz bozuk olabilir. Buradan yapmak için buraya basıyorsunuz. Bakın buradan da buraya basıyorsunuz falan fistan. Şimdi şöyle yapalım. Şu done kısmına bastıktan sonra tekrardan bir girelim.
Bakın arkadaşlar. Buradan set kısmına bastığınızda tekrardan space tuşunuz bozuk olabilir. Set kısmına bastıktan sonra üstündeki yazılar geçiyor. Ben geri almak istiyorum. Ne yapabilirim? Back, back, back kısmına basarak yapabiliyorum. Enter kısmına bastığımızda kaydediyor. Ben ama bunu tekrardan yapmak istiyorum diyorum. Şöyle bir space tuşuna bastım. Müzikler çıktığında arkadaşlar, söz ağızdan çıktığında tabii ki bunu ezbere bilebilirsiniz. Boşluk tuşuna basıyorum. Space tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bir oyunumu bu diyerek space tuşuna basıyorum. Tekrardan set kısmına da basabilirsiniz. Mesela yanlış yaptım. X tuşuna bastım hemen. Silme tuşuna bastım. Dedikten sonra son kısmına geldiğinde Enter kısmınıza hiçbir basmanıza gerek yok. Boşluğa basıyorsunuz, o zaten kendini bitiriyor. Demek ki benim videom kısa yaptığım için 1.37'de bitmek istiyormuş. Tekrardan buradan ben bunu bir ayar vermek istiyorum. Stil vermek istiyorum. Ben diyorum ki bu benim yazılarımın geçtiği arka fonu ben beğenmedim. Ne yapabilirim? Burada stil kısmı var arkadaşlar. Burada title diyor. Title yani şarkınızın ismi. Hemen yazalım. Yazdıktan sonra şarkıcınızın ismi. Sonra burada da istediğiniz yapabilirsiniz. Hazırlayan karaoke burada gibi falan fistan. Bunu yaptıktan sonra burada credits var. Bu da çıkış kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şey diyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dedikten sonra arkadaşlar buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan Giriş kısmını ayarladık. Bu biz en giriş kısmında yaptık ve arka fonumuzu ayarlamak için son kısmına geliyoruz ve buradan istediğimiz beach kısmını seçebiliriz. Gitar kısmını seçebiliriz. Böyle bir gitarlı seçebiliriz. Romantik olarak seçebiliriz. Şimdi ben olarak gitar olarak ayarlamak istiyorum. Buradan ok kısmına basıyorum. Burada arkadaşlar credits yani çıkış kısmını da nasıl eklemek istersiniz? Ben yine gitar eklemek istiyorum diyebilirsiniz. Buraya ok kısmına basabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar geliyoruz buraya. Burada çıkış ve giriş kısımları eklemek istiyor musunuz diyor. Ben giriş kısmı eklemek istiyorum ama çıkış kısmı eklemek istemiyorum. Buradan tik olan kısmı kaldırıyorum. Burada arkadaşlar giriş kısmım benim kaç saniye olduğunu ben nereden göreceğim? Ayarlar kısmına giriyorsunuz, yanındaki kısma. Burada 3 saniyeymiş ama benim karaoke'm 33 saniyede başlıyor. Ben bunun 25 saniyesinde giriş kısmımın görünmesini istiyorum. Ok kısmına basıyorum. Buradan ayarlamak istiyorsunuz. YouTube'a yükleyeceğiniz için 720p olarak veya 1080p olarak seçebilirsiniz. 720p olarak gerçek iyidir bu. Ok kısmına basıyorsunuz ve ben bunu nasıl kaydedeceğim? Bu gördüğünüz gibi çıkış var. Buraya basıyorsunuz. Görüyorsunuz yine aynı kısmı seçiyorsunuz, HD'yi. Seçtik, tekrardan kontrol ediyoruz. 25 saniye. Ok kısmına basıyoruz ve bunu kaydediyor. Bunu kaydetsin. Bilgisayarınız bu hızına bağlı. Bilgisayarınız hızlıysa hızlı, yavaşsa yavaş olarak kaydedebilir. Ben kaydedip geliyorum hemen. Ben şimdi saniyemi 140 saniye olarak kaydetmek istiyorum. Burada ne kadar kaydedildiği saniyesi olarak gösteriyor. Şurada kısımda 1.18 kaydedilmiş, 1 dakika 18 saniye, 20 saniye olarak kaydetmiş. Ben 40 saniyede durdurmak istiyorum. Buradan 40 saniye olursa cancel'a basacağım arkadaşlar. <clears throat> Bilgisayarım yavaş olduğu gibi, dediğim gibi. Bakın 40 saniye 42 oldu. Cancel kısmına basıyorum ve 1.42 saniye kadar kaydetmiş oluyor. Burada gördüğünüz gibi ben bunu 25 saniye olarak ayarlamıştım. Şunun biraz sesini kısayım. Bu görüntümü ben 25 saniye olarak kaydetmiştim. 25 saniyeye kadar gördüğünüz gibi durması gerekiyor. Dedim dursun böyle.
Gördüğünüz gibi karaoke'miz sonlandı. Bu kadar arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde olmuş. Dediğim gibi bu karaoke video creator'ın olması gerekiyor. Açıklamaya kendi e-posta adresimi bırakıyorum. Ve yorumlara da siz kendi e-posta adresinizi bırakırsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Tekrardan dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.